Merhaba, ben İbrahim Kazdal. Zevahir Mobilya Dekorasyon firmasının sahibiyim. Firmamızı ilk kurduğumuzda sadece MDF tablo üretiyorduk. Bu yaklaşık geçen 4 yılda artık hem cam tablo, hem kanvas tablo, pleksili tablolar. Aslında tablo dediğimizde akılda ilk Zevahir gelsin diye birçok tabloyu üretmeye başladık. İşlerimiz büyüyünce daha profesyonel bir e-ticaret altyapısına ihtiyacımız olduğuna kanaat getirdik. Ve akabinde ikas'la tanıştık. Firmamızın ihtiyacı olan e-ihracat modülleri ikas altyapısında mevcuttu. Bu İKAS'ı seçmemizde birinci önceliğimiz oldu. İKAS'ta en çok 7/24 müşteri hizmetlerinden, site hızından ve tek sayfada ödeme sisteminden memnunuz. Şu an 30 çalışanımız, 16 bayimiz ve ikas ile beraber hedeflerimize doğru yola devam ediyoruz.